Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on Temmuz haftasında Aslan Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve bu haftanın enerjisine baktığınız zaman, evet, geçmişle yüzleşmek, geçmişi sorgulamak, belki de ilişkinizde karşı tarafa söylediğiniz laflardan dolayı pişmanlıkların olması, belki de bu ilişkiyi yaşadığın için ciddi pişmanlıklarının olması gibi çok büyük bir kaosla başlıyorsunuz aslında. Ya da dediğim gibi hani yaşanan olumsuzlukların üstüne, çünkü aslan takıntılıdır. Hele bir de Mars'ınız da oradaysa ayvayı yediniz. Neden? Çünkü orada haldır olur bir takıntı, ağzına geleni söyleme, onur gurur adına her şeyi ortaya dökme ve bunda hani onları içindekini dışarıya aktaramadığın sürece çok büyük bir patlama enerjisi oluyor. Sonrasında pişman olabiliyorsun. O ayrı konu. Ama sen bunu mutlaka yapıyorsun ve yaptıkça da zaten sonrasında o kaos enerjisine de bulaşmaktan kurtulamıyorsun. Neden? Çünkü o an söylenmiş sözlerin sonrasında sakinleştiğinde ne kadar ağır olduğunu, ne kadar yanlış olduğunu, ne kadar söylenmemesi gerektiğini ya da yapılmaması gerektiğini anlayabiliyorsun. Şimdi burada böyle bir pazartesiye başladık ve salı gününden itibaren Perşembe, Cuma'ya kadar, Cuma'ya kadar aslında bir şeyleri toparlamak, bir şeyleri iyileştirmek adına e, önemli hamleler yapacaksın. Şimdi burada aslında şöyle bir şey var. Ya ilişkini toparlamak adına bir şey çaban olacak ya da yalnızsan yeni bir ilişki başlangıcı salı günü çok fazla görünüyor. Fakat buradaki o başlangıç çok isteyerek, çok Romeo Juliet gibi bir aşk ilişkisi değil, sadece mantığınla ilgi duyduğun, hoşlanabileceğin bir insanı hayatına almakla ilgili olacak. Ama geçmiş bir yarayı tamamlayamadığın için de çok uzun soluklu bir ilişkide beklememeni tavsiye ediyorum. Peki ilişkin var, sorunlu bir ilişkin var. İşte orayı toparlamak adına yeni bir üç dört gün çaba harcıyorsun ama olduğunda da yapacak bir şeyin kalmıyor. Neden? Çünkü burada şöyle bir durum var. Bir, eğer yeni bir ilişkiye başlıyorsan eski yaralardan kurtulup artık orayı bir tamamlayıp hani ben seninle yaşamam gerekeni yaşadım, sana her şey için teşekkür ederim ama senin benimle olan zamanın bitti.
Ve ben seni sana emanet ediyorum deyip dönüp arkanı gitmek yerine oradaki yaraya tutunup haldır uldur o yer, yani o yükle beraber yeni bir şeye başlarsan ve bir de onun üstüne yeni bir yük geldiği için kaldıramayacak noktaya geleceksin. Ama sen dediğim gibi hani bunları terk ettikten sonra arınmış bir şekilde yeni bir ilişkiye başlarsan senin için çok daha sağlıklı olacak. Sorunlu bir ilişkide de aslında aynı. Hani biz yaşayacağımız hataları birlikte yaşadık. Fakat buna rağmen birbirimizden kopamıyoruz. Birbirimize olan tutku ve arzumuz her şekliyle kendi içinde bütünlüğünü koruyor. O zaman hani biz bu geçmiş hatalardan dersimizi de aldık. Biz bunu buraya kenarıya bırakalım. Artık geçmişten bahsetmeyelim. Lap diye yürüyelim. Bunu yaparsan ve devamında da bakın devamında da bunlardan bahsetmezsen o zaman sıkıntı yok. Şimdi birazcık size yükleniyor gibi oluyorum ama dünkü dersimizde mesela gene aslanlarla ilgili e, hocayla bir konuda tartışıyorduk. Şimdi ben aslan ilişkilerini iyi biliyorum çünkü çok fazla danışanım var. E, mesela en mutlu olduğun anda hani bir sorun yaşamışsın, onu çözdüğünü düşünüyorsun. Her şey çok güzel, her şey çok keyifli gidiyor ama o en mutlu olduğun anda geçmişin o yarasını lap diye böyle tuz basmak deriz ya, yaraya tuz basmak ya da bıçakla böyle orayı kanırtmak. İşte resmen öyle bir hamle yapıyorsunuz ki orada o bütün mutluluk bir anda bam diye yere düşüyor. Hatta derste aslan bir arkadaş vardı. Evet, yani Çınar Bey beni çok iyi anlattı dedi mesela. Hani ben böyle bir deneyimden bahsettikten sonra. O nedenle sizler de işte bunu yaptığınız için iyice yalnızlaşacaksın. İster yeni bir ilişkin olsun, ister e, sorunlu bir ilişkin olsun, buna çok dikkat etmen gerekiyor. Ama iş konusunda çok güzel bir başlangıç söz konusu. Özellikle salı gününe çok dikkat edin. Parayla ilgili bir zam haberi olabilir ya da daha güçlü bir e, para beklentiniz varsa onunla ilgili de güzel bir haber gelecek gibi de duruyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on Temmuz haftasında Başak Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve pazartesi günü bakın, affettiğiniz, daha doğrusu affetmeyi düşündüğünüz, sizin içinizde çok güçlü tutkuları, duyguları olan insanlarla ilgili bazı, yani bir kişi sevdiğin insan da olur, annen, baban, arkadaşın, iş arkadaşın da olabilir. Burada sana karşı yapılmış bir hata var geçen haftalarda. Mesela artık burayı toparlamak istiyorsun.
Sen artık burada bir şeyleri çözmeye çalışıyorsun ama özellikle bugün çok önemli bir şey öğreneceksin. Ve bu öğrendiğin şey aslında bu ilişkinin tamamen patladığını, hayal kırıklığı yaşandığını e, ve bu konuda yani e, sürekli ve sürekli ve sürekli bir şeyleri toparlamaya çalışırken karşı tarafın sana verdiği zarar olabilir, sana verdiği bir e, nasıl söyleyeyim, e, seni aptal yerine koymak, sana yalan söylemek, senin arkandan işler çevirmek gibi durumlar ilk iki gün gerçekten çok bunaltıcı, çok derin, çok böyle e, mutsuz bazı şeyler yaşayacaksın ve e, burada aslında oradaki o mutsuzluğa, o negatif enerjiye de bırakacaksın kendini. Hani maalesef ki o gücünü ortaya koymak yerine acıyı yaşamakla mücadele edeceksin ilk iki gün. Pazartesi, salı. Aslında bu iyi de bir şey. Çünkü neden? Her şeyi kontrol etmeye çalışmamız ki Başak mükemmelliyetçi olduğu için her şeyi en böyle didik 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 demeyi de sever. Burada işte akışa bırakmak, o acıyı yaşamak ve vücudundan ya da ruhundan o zehri akıtmak adına da çok güzel bir şey. Çünkü bunu yapmadığın zaman o birikiyor başka yerlerde, hani bir psikolojik rahatsızlık oluşturabiliyor, travma yaratabiliyor ya da fiziksel bir hastalığa bile dönüşebiliyor. O nedenle buna lütfen birazcık dikkat etmenizi, hani o akışta kalmanız gerektiğini görmenizi e, tavsiye ederim. Ama çarşamba günü bir sizden yaşça genç bir insandan alacağınız bazı tavsiyeler ya da kendi hedeflerinizi oluşturacak güçte kendi varlığınızı ortaya koymak. İki gün canın yandı, üzüldün ama aa yeter, hani ben yaşayacağımı yaşadım. Hadi bakalım şimdi ben bunun üstesinden nasıl gelirim kafasıyla gidebilirsin. Orada hedeflerin neydi? Sen ne yapmak istiyordun? Nasıl bir insansın? Ve bu e, karakter olarak sana yaşadığın bu durum ne kadar sağlıklı görünüyor ya da sen bunu nasıl devam ettirebileceksin? O dengeyi korumak adına önemli bazı kararlar, belli konuşmalar yapacaksın insanlarla ve ondan sonrasında zaten ha, karşı taraf eğer bir hataysa bu, hani üçüncü şahısların etkisi olur, ondan sonra gerçekten sana verdiği bir sözü tutmamakla ilgili bir şey olabilir, arkandan sana bilgi vermeden bir şeyler yapmakla ilgili olabilir gibi gibi gibi. Şimdi burada işte o durumdan nasıl sıyrılabilir? O bunun peşinde koşacak ve seni bırakmamak adına, seni bir şeyleri toparlamaması adına önemli bazı konuşmalar, sözler verecek. Ama sen işte Ee, şöyle bir şey, kırgınlıklarının farkındasın. Bir şeyler kırılmış, hani çatlamış değil, direkt kırılmış ve sen bunu nasıl yapıştırabilirsin? Eski haline nasıl getirebilirsin? Aslında hafta sonu daha çok bunlar üzerinde duracaksın. Bu kişiyle yeni bir sayfa açabilecek misin? Hakikaten aynı değeri verebilecek misin? Durman gereken, gitmen gereken yer burası mı? Hani bunları çok fazla tartacaksın ve e, yine bitiremiyorsun bu ilişkiyi. Yine orada tutuklu kalacaksın gibi görünüyor sevgili Sezen'in dediği gibi. Ben sende tutuklu kaldım. Şimdi iş hayatımıza baktığımızda evet, pazartesi salı bayağı sıkıcı, zorlayıcı bazı etkiler söz konusu olacak. Hani arkanızdan işler çevrilebilir ya da çok fazla yanlış anlaşılabilir ya da e, tam böyle iyi giden bir şeyi sizin yüzünüzden <clears throat> bazı sekteye uğrama durumları söz konusu olabilir. Bu konuda biraz daha dikkatli davranmanızı tavsiye ediyorum. Ama sonrasında bunlar toparlanacak. Fakat özellikle yer değiştirmek, tayin istemek gibi durumlarınız varsa bunu haftaya bırakmanın sizin için daha sağlıklı olacağını da düşünüyorum. Evet, iş bulmak içinse Perşembe günü sizin için gayet sağlıklı bir gün olacak gibi duruyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.